Trigonometri ikinci kısımdaki karma sorularla beraberiz arkadaşlar. Burada toplam farkı, yarım açı ve denklemler kısmından karma sorular çözeceğiz. İlk sorumuz hem arklarla, ters trigonometrik fonksiyonla hem de toplam farkla beraber olan bir soru. Ark gördüğümüz yere hemen harf veriyorduk. Bu A, o zaman bu da B. Toplamları pi bölü 4 yani kaç oldu? 45. O zaman ne biliyorum? Yer değiştiriyordum. Tan A 3x, tan B 4x. Yani tanjant A artı B tanjant 45 eşit diyelim. Yani tanjantları bildiğim için tanjantlı olarak yazdım bunları. Tanjantın toplam fark formülünü açabilirim. Tan A artı tan B bölü 1 eksi çarpımları tan 45'te 1'di 1 yazdım. Tan A 3x'miş. Tan B 4x'miş. 1 eksi çarpımları 1'e eşit olduğu için arkadaşlar bu iki ifade birbirine eşitti. 7x 1 eksi 12x kare oldu. Tek tarafta toplayalım hepsini. Arkadaşlar burada iki tane x değeri gelecek. O yüzden x değerler toplamını sormuş olsun soru bize. Yani kökler toplamını soruyor. Kökler toplamı da eksi b bölü a'dan eksi 7 bölü 12 gelecek cevabımız. İkinci örnekteyiz arkadaşlar. Sin 70 var. Sin 70'i çevirirsek nasıl çevirebiliriz? Cos 20 olur. Yani 90 tamamladım. Bu da cos 40 oldu. Sin 10 var. Arkadaşlar şu an hiçbiri birbirine benzemiyor. Ama şu geldi aklıma. Şimdi sin 10 var da cos 20'ye benzetebilirim. Nasıl benzetebilirim? Ben sin 10'u yarım açı formülünden. Şimdi sin 20'yi nasıl açabilirim yarım açı formülünden? 2 çarpı sin 10 cos 10. Sin 10 olduğu için elimde ben denklemi 2 cos 10 ile çarpacağım. 2 cos 10'a bölmek zorundayım ki denklem bozulmasın. Sonra elime ne geldi? Şu sondaki 3'ü yarım açı formülü, sinüsün yarım açı formülü olduğu için sin 20 oldu. Yanında cos 20, cos 40 bölü 2 cos 10 var. Arkadaşlar şimdi yine sin 20 cos 20 var. Bu sefer neleri eksik bunların? İkisi eksik. 2 ile çarpıp 2'ye böldüm. Ve dedim ki bu sefer ilk üçü sinüstü yarım açı formülü oldu. Sin 40 oldu. Yanında da cos 40 var. Bölü 4 cos 10. Yine yarım açıya çok benziyor arkadaşlar burası. Sin 40 cos 40 olduğu için 2 ile çarpıp 2'ye böleceğim tekrardan.
Yukarısı yarım açı formülü oldu. Sinüslü olduğu için sin 80 bölü 8 çarpı cos 10. Ya arkadaşlar hatta cos'u sinüse tamamlarsak o da sin 80 olacak. Sinler birbirini götürür. 1 bölü 8 gelir cevabımız. Üçüncü örnekteyiz arkadaşlar. X'imiz pi bölü 38. Yani pi 180 demekti. Tam bölünmeyecek. O zaman şey yapayım. 38 atayım. 38x 180. Hatta 2'ye bölersem 19x 90. Ben sadece bunları biliyorum. Bir dursun. Peki altta ne vermiş? Ne sormuş? Sin, kos, kos, sin. A, sinüsün toplam fark formülü. Sinüs paylaşımcı ve uyumluydu. O yüzden toplama ise toplama 17x diyeceğiz. Bölü. Kos, kos, sin, sin. Bu kosinüs çünkü bencildi. Kos, kos, sin, sin diye yazıyorduk. Ve kıldı. Arası artıysa eksi olacak. O zaman buraya da kos 2x diyeceğiz. 7'den 5'e çıkarttım. Peki 19x 90 değil miydi? Ben bu 19x'i şöyle yazabilir miyim? Altta 2x var ya. 2x artı 17x 90 desem. 2x ne olacak? 90 eksi 17x. O zaman ben bunun yerine 90 eksi 17x yazacağım. Birinci bölgede her şey artıydı zaten. 90'da isim değişir. Sin 17x. Yukarısı da sin 17x. Böldüğümde kaç gelecek cevabım? 1. İfadeleri bir yerleştirelim. 2 tane BM, 3 tane MD'ymiş. O zaman ben buna 3 dersem bu 2 olacak. Ama sonradan şunu gördüm. Bu bir kare olduğu için bir kenar 5 olacak. Ama burada da eşit bölmem gerekiyor. O yüzden iki katları diyeyim. Yani ben buna 6, buna 4 diyeyim. BM 6, MD kaç oldu? 4. CK ile KD birbirine eşit olduğu için arkadaşlar karede bir kenar 10'sa her kenar 10. Buraları 5 5 kaldı. Biz kotanjant x'i arıyoruz. Şimdi şu x iç ters açıdan yine buradadır. Buna da A diyeyim. Burası da B olsun. Çünkü 2 iç 1 dıştır. B A artı x oldu. X'imiz B eksi A oldu. Kotanjantın toplam fark formülü yoktu. Biz tanjantı bulup ters çevirdik. O zaman tanjant B eksi A'yı bulabilir miyiz? Tanjantın formülünü açalım. Tan B eksi tan A 1 eksi çarpımlarıydı. Pardon, eğer arası eksi ise aşağısı artı olması gerekecek. Tamam, hemen bakalım. Tanjant A'yı bulmak için şuradaki bordo ile çizdiğim dik üçgene bakacağım. Karşısı 4, komşusu 10. 4 bölü 10.
Şimdi tanjant B'yi bulmam gerekecek. O da şu KDB üçgeninde karşısı 10, komşusu 5. 10 bölü 5. İşlemi yapınca tanjantı bulacağız. Bunu 2 ile genişlettim. 20'den 4'ü çıkarırsam 16 bölü 10. Burada onlar sadeleşir. 5 ile çarptığımda 9 bölü 5. Birinciyi aynen tuttum. İkinciyi ters döndürüp çarptım. 8 bölü 9 geldim. Ama bu tanjant. Bizden kotanjantı istiyor. Bunun tam tersi olur. 9 bölü 8 olacak cevabımız. Da. Şimdi tek bırakalım, yani bir taraf 0, sin x'i karşıya atayım. Cos 4x sin x eşit oldu. Ya sin'i cos'a ya cos'u sin'e çevirelim. Sin x'i çevirelim. 90'a tamamlayınca kosinüs olacaktı. Cos 90 eksi x dedim. Denklem konusunda kosinüste ne yapıyorduk? Bir direkt birbirlerine eşitliyorduk. Üzerine 360'ın katını ekliyorduk. Bir de bir tarafı eksiyle çarpıyorduk. 4x diyeyim. Şunu eksiyle çarptım. Ve yine üzerine 360 ekliyorduk. X'leri tek bırakalım. Karşıya attım 5x 90 artı 360k. 5'e böldüm. 18 artı 72k. Burada da karşıya attım 3x eksi 90 artı 360k. 3'e böldüm. Eksi 30 artı 360k. Bu sefer k'ya değer vereceğim. Verdiğim değerde 0 ile 360 arasında çıkması gerekiyormuş. 0 verdim, 18 oldu. 1 verdim, 90 oldu. 2 verdim. 144'e 18 ekleyeceğim. 162 geldi. 3 verdim. 216'ya 18 ekleyeceğim. 244 oldu. 4 verdim. 6, 316 geldi. 5 veremem arkadaşlar. 360'ı geçeceğim. Buraya geçtim. 0 verdim. Eksi 30. Olmadı arkadaşlar bu. O zaman silelim. 1 vereyim. Aa, ama şeyi unutmuşuz. Çünkü 3'e böldük x, 3'e böldük 30, 3'e böldüğümüzde burası 90'dır. Hemen bir onu yazalım. 0 verince yine eksi 30 oluyor. O yüzden 1 veriyorum. 60. 2 verdim. 180 eksi 30'dan 150. 3 verdim. 270 eksi 30'dan 240. 4 verdim. 360'tan 30 çıkartırsam 330. Yani bu değerler zaten önemli değil, bulacağımız değerler. Yani 0 ile 360 arasında olacağı için buradan 5 tane, buradan 4 tane geldi. Toplam 9 tane oldu. Karşımızda iki yerde kök 3 var. Biz bunu tek bir yere indirgeyelim. Her tarafı kök 3'e böldüm.
O zaman ne oldu? Kök 3 bölü kök 3 1, yani sin x artı 1 bölü kök 3 çarpı kosinüs x eşittir 1. Arkadaşlar, 1 bölü kök 3 neyin tanjantıdır? Tanjant 30'un. Ben 1 bölü kök 3 yerine tanjant 30 yazabilirim. Hatta tanjant 30 nedir? Sin 30 bölü kos 30'dur. Kos x var. Burada da sin x var. Payda eşitleyelim hemen. Sin x çarpı kos 30 artı sin 30 çarpı cos x bölü cos 30 var. Arkadaşlar, yukarıya baktığımızda bir sin bir cos bir sin bir cos, toplam fark formüllerinden sinüs paylaşımcı ve uyumluydu. O yüzden x artı 30. Hatta şu cos 30'u da karşıya çarpma olarak atabiliriz. Hatta burası cos 30 olacak ya. Sinüse de çevirelim bunu. Sin 60 diyelim. Şimdi sinüsün denklem formülünü kullanacağız. Bu ikisi birbirine eşitti. Ve üzerine 360'ın katını ekliyorduk. Ve sinüste birini 180'den çıkartıyordum. Burayı 180'den çıkarttım. X'i tek bırakalım. 30 artı 360K. X'i tek bırakalım. 90 artı 360K. K'ya değer vereceğiz. 0 ile 360 arasında olacakmış. 0 verdim. 30 oldu. 1 veremem arkadaşlar, 390 olur. 0 verdim, 90 oldu. Yine 1 veremem, 450 olur. Çözüm kümemiz 30 ve 90 arasıymış.